Evet arkadaşlar, hepinize videoya hoş geldiniz. Sefalar getirin. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuz diye umuyorum. Bu videoyu dışarıda çektim. Araba zaten videosu adı üstünde ama sadece ufak bir şey söyleyeceğim sizlere gençler. Bu videoda yirmi tane çok merak ettiğiniz soruyu cevapladım videonun içerisinde ve arabayı kaça aldım ne vesaire her, her şeyden bahsedeceğim zaten. O yüzden sonuna kadar izleyin. yirmi tane çok merak ettiğiniz soru var videonun içerisinde. Onlara cevap verdim ve gençler bugün de orucun son günü. Ee, biz de son orucumuzu tutuyoruz. Allah hepinizin orucunu kabul etsin inşallah diyorum. Bu Ramazan'ı da atlattık. Bugün gene son gün tutanlar artık bu son zaten. Like'ını bıraksın. Bakalım son günde kaç kişi oruç tutuyor görmüş oluruz zaten. Ben de like'ımı atıyorum bu arada. Son gün Allah şükür bunu da atlattık gençler. Ee, her neyse abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Umarım keyif alırsınız. Babamla beraber dışarıda araba sürerken hem arabayı tanıttık. Hadi bakalım başlayalım. Evet gençler, şimdi dışarı geldik. Arabanın yanındayız. Ee, çok Instagram'da soruluyordu. Abi araban ne? Zengin mi oldun? Vay İpekçi falan hani diyenler oluyordu. Ben dedim böyle bir şey yapalım. Şimdi her şeyi anlatacağım. Bu arabayı nasıl aldın? Ulan daha kaç yaşındasın? Araba almışsın falan diyenler olacaktır. Hepsini anlatacağım, merak etmeyin. Şöyle yavaştan arabayı gösterelim. Tank gibi eşek sıpası. Harbiden tank gibi bir eşeğimiz var. Görüyorsunuz tank gibi eşek, orayı şey yapmayalım. Şimdi e, Peugeot, hani bu ben şey yapmayacağım. Araba kanalı olmadığım için hani böyle araba işte bu kadarmış, beş saniyede beş yüz kilometre yapıyormuş, Ay'a gidiyoruz oradan bu geliyor falan diye bunları anlatmayacağım tabii ki. Güzel bir araba, tank gibi, önü bayağı güzel gözüküyor. E, bu arada kameraman da babam. En sevdiğim özelliği kaplan gibi pençesi var, böyle aynı pençe gibi böyle falan yapıyor. O özelliğini çok seviyorum. Dediğim gibi çok fazla şey yapmayacağım. Bu kısmı yine çok güzel duruyor. Şöyle bir arabayı etraftan bir gösterelim babam hemen hızlıca. Gel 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 benimle gel. Şöyle gel gel gel. Şimdi biraz da güneş olduğu için inşaat sesi vesaire her şey geliyordur. Arkası da hani çok böyle on üzerinden sekiz veriyorum. Arkaya çok vermiyorum. Sonra bir de hemen şey egzozları falan gayet güzel görüyorsunuz. Gel benimle. Arabanın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi gençler araba olması. Araba yani sonuçta güzel bir gözüküyor. Siyah camları var. Hani içeride pantri finton yaparken belli olmasın falan filan diye. Gelin hemen şöyle gel gel gel. Şöyle bir de uzaktan görelim. Şöyle bir de. Şimdi delikanlı gibi videoyu durdursun herkes. on üzerinden arabaya kaç puan veriyorsunuz gençler? Delikanlı gibi. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Şimdi arabayı kullanacağım ben ve yirmi tane soru hazırladım Instagram'dan. Bunları zaten size beyler bana bir sorun gençler falan diye söylemiştim. Hem süreceğiz hem de benim hakkımda merak ettiğiniz soruları şey yapacağım. Arabayı nasıl aldım, fiyatı vesaire ne zaten başlıkta yazıyordur ama onlara geçelim babacım.
Ben nereye gidiyorum? Buraya gideceğim. <laughs>
Selamun aleyküm.
Şimdi arabanın içine geldik gençler. Burada artık bağırmama gerek yok. Biz bizeyiz zaten. Şimdi arkada da babam var. Baba ne yapıyorsun?
İyi vallahi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> İyi vallahi Allah aşkına. Şimdi arabanın bu şekilde gözüküyor. Yani gene araba kanalı çok biliyorum dedim de araba kanalı olmadığım için söylemeyeceğim şimdi. Arabayı önce bir kullanacağız. Şimdi başlamadan önce şunu söyleyeyim. Berkay abi arabayı kaça aldın falan diye çok sormuşsunuz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Biliyorsunuz benim annemi hiç videolarda vesaire görmediniz. Çünkü annem benim büyük bir rahatsızlık geçirdi. Şimdi böyle prim falan olur diye söylemeyeceğim ne olduğunu. Ee, öyle bir rahatsızlık geçirdiğinden dolayı anneme özel bir indirim sağlıyorlar araba alırken. Öyle beş yüz bin liralık arabayı gençler cukkaladık, bedavaya getirdik, iki yüz aldık. Değil mi baba?
Bu arada orucuz, Allah kabul etsin. Oruçlu olanlar like bırakmayı unutmasın. <laughs> Allah'a şükür diye söylüyorum. Şimdi araba...
Reklam yapma, reklam yapma.
<laughs> Şimdi baba hazır mısın?
Hazırım.
yirmi tane sorumuz var. Soracaksın.
Hepsini mi?
<laughs> Hepsini soracağım. Bu arada Enes Batur'a buradan selam olsun. Onun arabasının ismi neydi? E, Alfa'ydı galiba. Bizimki arabanın ismi de tahmin edin. Ne sence baba?
Kara Şimşek.
Babam Soldier değil miydi bizim araba?
Aa, pardon.
<laughs> Buradan Enes Batur'a yarış iddiası şey yapıyorum. Her neyse şimdi tokatlar tabii biz de.
Hadi bakalım yeğenim.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Başla bak.
Ehliyetim var bu arada. Şikayet etmeyin. Şimdi yavaştan sorulara başlayabiliriz baba. yirmi tane sorumuz var. İlk soruyla başlayalım.
İlk, ilk soru soralım bakalım. Berkay sen kaç yaşındasın ya?
Gençler ben kaç yaşındayım biliyor musunuz? yirmi bir yaşındayım. İkinci soruya geçebiliriz.
Fortnite oynamaya kaç yaşında, hangi sezonda başladın?
Gençler Fortnite'a üçüncü sezondan başladım. iki bin on sekizde, yani on sekiz yaşındaydım o zaman. Öyle. Evet, bu soru da bitti. <laughs> Üçüncü soruya geçebiliriz.
Ne kadar çabuk ya. Peki sana özel bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Oğlum senin sevgilin var mı lan?
Şimdi arkadaşlar e, buraya bir acıklı song alalım, müzik alalım. <laughs> Ne yazık ki sevgilim yok. Niye yok?
Niye?
Yok bilmiyorum yani. Keşke olsa.
Oğlum niye yok lan?
Vallahi baba ayarlamıyorsun. Olmuyor.
Ben mi ayarlayayım onu da?
<laughs> Yok gençler sevgilim yok.
Allah Allah.
İnşallah olursa zaten görürsünüz. Yapacak bir şey yok. Olmayınca olmuyor. Evet, dördüncü soruya geçelim.
Peki iki, dördüncü soru soruyorum.
Evet, dinliyorum.
Yeni arabadan, araban dışında hayalinde araba var mı başka?
Oo var tabii var. Şimdi bu araba Allah'a şükür aldık gene. İnşallah size de nasip eder diye umuyorum.
Evet.
Ee, en büyük hayalim benim araba olarak arkadaşlar ne biliyor musunuz? Bir Mustang'im olsun isterdim ya.
Hmm.
<laughs> Harbi bir Mustang'im olsun isterdim ama ne yazık ki Türkiye'de o tarz arabalar almak çok zor olduğu için.
Hmm. Peki pandemi bittiğinde takipçilerle buluşma yapacak mısın?
Oo, ayıp ediyorsunuz. Tabii gençler yaparız. Onu İzmir'de yaparız zaten. Aydın'da çünkü çok fazla kişi olmadığı için onu İzmir'de yapmayı düşünüyorum. Onu İzmir'de yaparız. Sıkıntı yok ama bir pandeminin bitmesi lazım önce. Şimdilik bekliyoruz. Evet, sıradaki soru.
Videolarda hiç e, os, ya osuruyor mu Berkay? Doğru söyle. Harbi konuş.
Gençler açıklıyorum.
<laughs> Ben çok merak ediyorum.
Doğruyu söylüyorum. Videolarda osuruyorum. Evet, buradan da bunu duyurmak istedim. <laughs> Oğlum o nasıl soru lan? Saçma saçma sorular sormuşsunuz. Her insan gibi biz de osuruyoruz yani. Pembe sıçmıyoruz arkadaşlar. Herkes gibi osuruyoruz yani.
Peki şu anda arabanda kaç tane koltuk var?
Şu an arabamda arkadaşlar şaşıracaksınız ama kaç tane koltuk var la baba? beş tane var herhalde. Değil mi?
Ki favori oyunun ne?
Şu anki favori oyunum gençler Fortnite. Şu sıra ne yazık ki güzel güncellemeler getirmiyor biliyorsunuz. Yalan yok, şu sıra daha çok Fortnite'tan ziyade Valorant oynuyorum. Ama Fortnite benim aşkım. İlk göz ağrım. O benim dudağım yani, anladınız mı? O yüzden Fortnite şu an hala bir numara diyebilirim yani. Evet, evet.
YouTube'a neden başladın?
YouTube'a niye başladım? Bakın herkes şey sanıyor para için falan. Öyle bir şey yok gençler. Bakın Allah belamı versin, yemin ederim ki ünlü ol...
Tövbe de la.
He, pardon, özür Yemin ederim ünlü olmak için başladım. Hani benim en büyük hayalim ünlü olmaktı. Hala olamadık daha. İnşallah olacağız. Tam böyle bir ünlülük değil tabii ki bu. İnşallah ünlü olmak istiyorum. Yani YouTuber, Enes Batur'u geçmek istiyorum. Enes Batur'u geçmem için like bırakırsanız sevinirim. Sıradaki soruya geçebiliriz.
En sevdiğin YouTuber kim?
En sevdiğim YouTuber açıklıyorum.
Gerçekten.
Hazır mısınız?
Evet.
Bir, Fort Brothers. Bir.
O kim lan? <laughs> Evet.
Hıyarın teki, boş ver baba. İki, Enes Batur. Evet, Enes Batur.
Evet.
Evet, Enes Batur.
Aferin.
Diğer soruya geçelim. Gençler, arabanın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Bir sürü özelliği vardı. Bunların hepsini çok detaylı anlatmak istemiyorum. Hazır mısınız? Gel. Bak şimdi, bak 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 bak. Hoppala. Buradan gökyüzünü görüyorsunuz. Güneş falan gözüküyor. Ve şöyle buna basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde cennete kavuşuyorsunuz. Evet.
Aydın'ı çok mu seviyor musun gerçekten?
Öyle bir soru yok ki orada baba.
Ben onu şey yapayım dedim. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun Berkay?
Bu soruyu ben sana sorayım. Babam, <laughs> YouTube'dan ne kadar kazan?
Vallahi üç beş kişi de yani.
Kardeşim var mı?
Gençler, kardeşim yok.
En büyük hayalin ne?
En büyük hayalim ünlü olmak.
Peki Fortnite dışında başka oyunlar gelecek mi?
Yani inşallah belki bir gün, belki bir gün yarından da yakın.
Peki babanla video gelecek mi?
Babamla video çok istiyorsunuz zaten. Babam zaten hep burada. Çekelim mi, ne yapalım?
İsterlerse çekelim tabii.
İsteyenler o zaman yorumlara gençler ee, bok yazsın.
Oha be, o ne de?
<laughs> Anneme ne oldu?
Ha, annene ne oldu?
Annem burada. Arkada. Şimdi çok göstermek istemiyorum annemi. Ama şu an sıkıntısı yok. Sağlıklı Allah'a şükür.
O zaman hayatında başarılar diliyorum oğlum.
Çok teşekkür ederim.
Gelecekteki en büyük YouTuber olacağını hissediyorum.
Aa, İnşallah.